Rezil olduk. Kızım bak ben de çok üzgünüm. Böyle olmasını ben de istemezdim yani. Bunu anlaman lazım ya. Ne olursun birazcık sen anla beni ne olur. Ben senin neyini anlayayım ya? Ben senin neyini anlayayım? Bak beni sinirlendirme, montumu yırtacağım şimdi. Ya senin ne işin var Akif'le? Ya sen bana Resul'le birlikteyim dedin. Demedim mi anneciğim? Ya sen biz beraberiz dedin. Ben neden seni bugün Akif'le görüyorum? Akif'le benim bir ilişkim yok. Yok diyorum. Ben seni dinlemeyeceğim artık.
Ya biz sana koca bir inşaat emanet ettik. Koca bir inşaat. Ama bu sana yetmiyor. Bir de otopark mı işletiyorsun gizliden? Bu nasıl kendini bilmezliktir Ömer? Bu nasıl yüzsüzlük?
Şef ben otopark falan işletmedim. Tamam iyilik olsun diye bırakın dedim ama ben kimseden para falan almadım.
O adamlar da bunu anlamadı. Seni dövdü yani öyle mi?
Evet aynen öyle oldu.
Ya yürü git ya, yürü git. Seninle uğraşacak halim yok benim Ömer. Durduk yere milleti başımıza düşman ettin zaten. Yarın bir gün içeri girip inşaata zarar verseler patrona ne diyeceğim ben? Bizim koca yürekli bekçi iyilik yapmış öyle mi?
Bak tekrar söylüyorum. Ben yanlış bir şey yapmadım.
İyi yapmadıysa yapmadın. Kendine millete iyilik yapacak başka bir kapı bul. Hadi yallah.
Ulan, ulan bir dur da bir dinle be. Arkadaş keçi inadı var, anasının oğlu. Anasının oğlu. Allah Allah. Kusura bakma Resul. Şu anda daha önemli işlerim var. Sıra sana da gelecek ortak. Sen bekle.
Hem gece gece önemli iş var diye şirkete çağırıyorsun hem de meşgule atıyorsun Akif. Kusura bakma, seni daha fazla bekleyemeyeceğim. Sevgilim bekliyor.
Ne anlatacaksın? Düşün. Yalanlarını düşün. Yaz.
Ne bu böyle moda mı? Herkes meşgule veriyor.
Rica etsem bu akşamı erteleyebilir miyiz? Yarın sana ne olduğunu anlatacağım. Ama bu akşam olmaz.
Gerçekten inanılmaz ya. Kim bilir nasıl bir panikle attı Hatice yengem kendini dışarı onları öyle görünce.
Sorma ya. Biz ikimiz bile onların arasında konuşmaya şahit olduk. Kötü oldum yani. Onların adına resmen utandım.
Peki sizce Akif Bey haklı mı? Hatice yengem gerçekten kendini öyle dışarı mı attı yoksa bizden bir şey mi saklıyorlar?
Bilmiyorum ki. Yani o ikisini öyle o halde yakalayıp da sonra böyle evden kaçar gibi çıkmak istemesi, sonra şoförün arabasına atlaması, bir an önce oradan uzaklaşmak istemesi falan bana çok mantıklı geliyor ama ya başka bir şey olduysa?
Hatice Hanım'ı kanlı canlı gören son insan benim biliyor musun? Biliyor musun? Ha bak tam burada oldu kaza, şurada. Oysa konuşmuştuk yani anlaştık. Ama kırmızı bir kamyon geldi işte şurada. Çarptı. Öldü kadıncağız.
Mıdırım. Mıdırım.
Hı.
İyi misin sen? Bir kötü oldun sanki. Gel istersen dışarı çıkıp hava alalım.
İyiyim iyiyim Olcan. Yok niye kötü olayım, kötü olmadım. Hiçbir şey hatırlamıyorum ki ben. Ben çok üzüldüm ananların başına geleni duyunca.
Ömer, ne oldu ağzına ya?
Abi dudağın kanıyor.
Ha. Önemli bir şey değil ya. İyiyim iyiyim.
Ne oldu oğlum söylesene ya, kim yaptı?
Hani demiştim ya bizim inşaatın orada bir düzlük var, otopark olarak kullanıyorlardı.
He?
İşte civarda otoparkı olan üç tane serseri geldi. Ekmeğimizle oynuyorsun dediler. Saldırdılar bana.
E sen demedin mi ben öyle bir şey yapmıyorum diye?
Dedim dedim de. Onlar da şef de beni insan yerine koyup dinlemedik.
Yani hiç yere senin suçun yokken yapmadığın bir şey yüzünden seni mi dövdüler Ömer?
Sadece dayak da değil. Suçum olmayan bir şey için hem dayak yedim hem de işten atıldım.
Adi herifler ya, şerefsizler.
Asiye vallahi ben bir şey yapmadım ya. Bak şef üstüme geldi, bağırdı ama ben yine tuttum kendimi, hiçbir şey yapmadım. Ama ne yapayım, yine olmadı. Doğruyu yaptım, yine olmadı. Tamam tamam. Bak ben o kadar üzülmedim. Gerçekten bak ağlama.
Ömer, biz bugün bir şey öğrendik. Hani annem ölmeden önce Nebahat Hanımların yazlığına temizliğe gitmişti ya.
Ee?
Annem orada Akif Bey'le Suzan Hanım'ı basmış birlikteyken. Yani annem ölmeden önce en son o ikisi görmüş.
Ne?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.